Casuslar İHA ve SİHA'lara ait çok gizli bilgileri İsrail'e mi sattılar? Bülent Orakoğlu. Geçmiş yıllarda Türkiye'nin milli savunma sanayi kabiliyetleri çok gelişmiş değildi. Özellikle son yirmi yirmi beş yılda Türk savunma sanayisinin yerli insansız hava aracı İHA ve silahlı insansız hava aracı SİHA üretiminde yıllardır hız kesmeden artan başarısı A B D merkezli Forbes tarafından manşete taşındı. Ve Anka S'nin Suriye, Irak ve Libya'da yapılan operasyonlarda büyük bir zafer elde ettiği yer aldı. Başarıyla tamamlanan iki silahlı insansız hava aracı testi, Türk savunma sanayinin söz konusu alanlarda yeni bir aşamaya geçmek üzere olduğunu ve yakın gelecekte oyun değiştirici olacak bir askeri kapasitenin inşa edildiğini gösteriyor. Üretimine başlanan ve çok kısa bir süre sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yer alacak olan Akıncı, Aksungur ve Alpago'nun Türkiye'nin bölgedeki gücüne güç katacağı, bu hava araçlarının hedefleri tespit edip yok etme başarısının düşman kuvvetleri için büyük bir tehdit olduğu ayrıntısı da özellikle belirtiliyor. Türk ordusunun dört pervaneli Kargu iki kamikaze İHA'larıyla birlikte özellikle P K K terör unsurlarına karşı ciddi bir zafer elde ettiğini ve düşmanlara korku saldığını belirten Forbes analizi, araçların kapalı açık alan ayrımı yapmaksızın hedefe kilitlenme özelliklerinin başarılarını körüklediğini belirtti. Türkiye'nin var olan İHA ve SİHA envanterinin üstüne eklenecek yeni araçlar, hafif ve ağır silahlardan insansız gemilere, füzelerden uzay çalışmalarına, kritik parçalardan en karmaşık ve üst düzey teknolojik silahlara kadar her alanda önemli çalışmalara imza atınca işler değişti. Türkiye bir anda teknoloji ve ticari casusların hedefi oldu. Türkiye casusların hedef ülkesi oldu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Savunma Sanayi Başkanlığı ve Deniz Kuvvetleri'ndeki milli proje bilgilerinin para karşılığı sızdırıldığı iddiasıyla başlatılan soruşturma tamamlandı. İddianamede çetenin çok önemli projeleri, ihalelerle ilgili bilgileri ve İHA SİHA'lara ait bilgileri özel firmalara aktardığı bilgisi yer aldı. İlginç aile bağları. MİT ve Emniyet geçmiş haftalarda bir operasyon gerçekleştirerek S S B'deki gizli bilgileri sızdıran casusluk ve rüşvet şebekesini çökertmişti. iki bin on sekizde S S B'de İnsansız ve Akıllı Sistemler Dairesi Proje Müdürlüğü yapan ve şebekenin başı olduğu belirtilen Yusuf Hakan Özbilgin'in yanı sıra dört kişi daha gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan diğer dört kişiden biri olan Emre Alp Durmaz'ın ve ailesinin derin bağlantıları olduğu ortaya çıktı. İsrail'in Türkiye'deki adamı. Aynı zamanda İngiltere vatandaşı olan Emre Alp Durmaz'ın babası Mehmet Durmaz. Baba Durmaz, İsrail merkezli iki önemli silah firması olan İsrail Aerospace Industries ve İsrail Aircraft Industry'nin Türkiye temsilciliğini yapıyor.
İsrail Aircraft Industry firması Türkiye'ye bir türlü verim alınamayan Heronları satan firma olarak biliniyor. Mehmet Durmaz'ın adı M altmış tanklarının modernizasyonu ile ilgili süreçte gündeme gelmişti. Bülent Ecevit hükümeti döneminde yüz yetmiş adet tankın modernizasyonu işi Durmaz'ın temsilciliğini yaptığı İsrail Aerospace Industries şirketine verilmişti. Çalınan gizli bilgiler İsrail'e mi gitti? Bu ihale aynı zamanda bitik durumdaki İsrail firmasını batmaktan kurtarmıştı. Durmaz'ın bu anlaşmada da etkin rol oynadığı ifade edilmişti. Türkiye'deki önemli bir savunma kuruluşunun kurucuları arasında yer alıp daha sonra ayrılan Mehmet Durmaz'ın gezi olaylarına ilişkin yargılanan Osman Kavala ile yakın ilişkide olduğu ifade ediliyor. İşte böyle derin bağları olan Mehmet Durmaz'ın oğlunun casusluk ve rüşvet operasyonu kapsamında gözaltına alınması, savunma sanayine ilişkin çalınan gizli bilgiler İsrail'e mi gitmiş olabilir endişesini de beraberinde getirdi. on iki milyon avro ele geçirildi. Operasyon kapsamında toplam on iki milyon avro ele geçirildiği, bunun yaklaşık dört buçuk milyonunun eski proje müdürü Yusuf Hakan Özbilgin'den çıktığı öğrenildi. Şüphelinin evinde bir buçuk milyon avro, kiralık kasasında da üç milyon avro bulundu. Şüphelilerin rüşvet çarkını ortaya koyan teypleri de soruşturma dosyasına girdi. Teyplere göre Özbilgin'in Durmaz'ın firmasının S S B ile olan bir ihale dosyasını incelediği, ihale öncesinde eksikliklerin giderilmesi için yol gösterdiği, bunun karşılığında zarf içerisinde para aldığı ortaya çıktı. Savunmasına ulaşılan Özbilgin, evinde çıkan yaklaşık bir buçuk milyon avronun Emre Alp Durmaz'a ait olduğunu iddia etti. Durmaz'ın parayı aracında unuttuğu için emanet olarak evinde tuttuğunu ileri sürdü. Casusluk olayında İsrail'deki bazı firmalarının temsilcisi olan Mehmet Durmaz, Gezi'de yargılanan ve halen tutuklu bulunan Osman Kavala ile derin ilişkileri arasında FETÖ var mı yok mu? Siz ne dersiniz?